Herkese merhaba. E, bu videoda e, birçoğu hurda malzemelerden oluşan parçalarla kendi e, el yapımı fenerimizi oluşturacağımız bir proje içeriği hazırladım. Malzemelere gelecek olursak en önemli konu piller. Bu feneri on sekiz altı yüz elli şarjlı pillerle de yapılabilir. Bu şekilde üç voltluk bir hücre oluşturarak, oluşturarak normal e, şarjsız pilde de oluşturulabilir. E, veya e, benim bu projeyi e, yapma e, fikrini iten eski cep telefonu bataryaları da e, böyle proje yapmak için çok uygun. E, ben bu projeyi e, bu pille e, yapmayı düşünüyorum. E, elimde e, boşta iki tane böyle eski telefon bataryası vardı. E, fenerimin e, gövdesini e, bu e, boş bir e, ilaç kutusundan e, yapmayı tasarlıyorum. E, onun içerisine e, bu pil e, sığdığı için e, aslında bunun e, miliamperi daha fazla. E, bu sığmayacağı için e, projeye e, bu pille devam edeceğim. E, böylece hem atıl durumda olan ve hala kullanılabilir durumda olan e, bir pili kurtarmış olacağım. Hem de e, birçok e, hurda malzemeden de tekrardan e, kullanışlı yeni bir e, şarjlı fener e, elde etmiş e, olacağım. Feneri oluşturacak diğer parçalara gelirsek, e, elimde e, daha önceden bozulmuş olan e, bir ampul vardı. E, ben bunun gövdesini e, bu şekilde e, içerisine daha parlaklık vereceğini düşündüğüm için alüminyum folyo bant sararak bu şekilde e, hazırladım. E, yine e, dört buçuk voltta çalışan e, küçük el fenerim vardı. E, o da arızalıydı. Onun e, led kısmını aldım. E, buradan nereden söktüğümü hatırlamadığım bir açma kapama anahtarım var. Ve e, nispeten ucuz olan, e, internetten satın almanız gereken e, bir adet yani direnç ve T P kırk elli altı şarj modülü. E, bu şarj modülü e, bu pilleri e, şarj etmede e, kullanılan e, modül. E, bir miktar bakır kablo e, ve ben gövde olarak elimde e, böyle bir e, boş ilaç kutusu vardı. E, bunu e, kullanacağım.
Malzemeleri belirledikten sonra e, tasarım aşamasında ise e, bu proje özelinde e, gövde olarak e, fenerimin, gö fenerimin gövdesi olarak bu şekilde bir e, part, e, kutu var. İlaç kutusu. E, bu kutunun e, içerisine e, bu pil e, tam olarak e, sığıyor. Ardından e, fenerin bu şekilde buradan keserek e, ve şu led kısmını bunun içerisine monte ederek e, bu şekilde e, burada sabitlemeyi düşünüyorum. E, şarj modülünü ise e, muhtemelen şu kısımda e, içeride e, şu şekilde buradan bir delik açarak şarj modülünün e, şu kısmı dışarı gelecek şekilde burada sabitlemeyi düşünüyorum. Şimdi e, yapım aşamasına geçelim. Bağlantıları yaparken e, önemli bir e, husus var. E, güvenlik açısından artı eksi e, bacakları e, buraya birleştirirken e, bu uçların e, kesinlikle birbirine temas etmemesi gerekiyor. E, tüm proje boyunca e, T P kırk elli altıya olan bağlantılar olsun, e, L E D'e gelen bacaklarda olsun, projemizi sürdürürken e, kesinlikle e, bataryadan çıkan artı eksi uçların e, hiçbir şekilde kısa devre etmemesi konusunda e, sizleri uyarmak istiyorum. Elektronik parçaları e, gövde içerisine yerleştirmeden önce e, dışarıda çalıştırıp test etmek e, her, her zaman için e, faydalı oluyor. Çünkü daha sonrasında müdahale etmesi e, zor oluyor. O yüzden önce e, parçaları birleştirerek e, dışarıda bir testini gerçekleştirelim. Fenerin devre şemasını bu çizim üzerinden anlatmak istiyorum. Malzeme listesini verirken e, bir adet e, direnç e, kullanacağımdan bahsetmiştim. E, projenin ilerleyen safhalarında e, o direnci devreden çıkardım. Devre bağlantılar ise gayet basit. E, bataryanın artı ve eksi e, uçlarından e, kabloyla çıkış alarak T P kırk elli altının batarya artı ve batarya eksisine lehimleme yapıyoruz. Daha sonra T P kırk elli altının out artı ve out eksisinden iki kablo e, lehimleyerek e, out artının e, devamında bir adet anahtar ekliyoruz. E, oradan da kablonun devamıyla e, L E D'in artı bacağına lehimleme yapıyoruz. E, daha sonra L E D'in eksi bacağından da e, bir kablo alarak Out e, eksiye T P kırk elli altının out eksisine lehimlediğimizde devremiz tamamlanmış oluyor. E, şarj işlemi ise e, T P kırk elli altı üstünde bulunan e, micro U S B e, veya Type-C girişine göre şarj ederek e, bu şekilde e, kullanabiliyoruz. Lehimlediğim devre elemanlarını gövdenin içerisine yerleştirdim. Şimdi son aşama olarak reflektörü takıp projeyi tamamlayacağım. Şarj olup olmadığını da bu şekilde test etmiş oldum. Feneri şarj ederken e, bu kapağın e, gövdeyle bağlantılı olması gerektiğini düşündüm. E, şimdi kapak ve gövde e, arasında bağlantı kurup e, projeye son şeklini vermiş olacağım. Fenerimizi şarj ederken kapağın gövdeden ayrılmaması için e, bu şekilde e, bağlantı kurmuş oldum. Böylece şarj işlemi bittikten sonra tekrardan bu şekilde kapağı kapatarak e, kullanabiliriz. Bu da bu şekilde bir yere asabiliriz kullanmadığımız zaman feneri. Projenin son hali bu şekilde. Feneri e, karanlıkta test ederek e, nasıl çalıştığına bakalım. Feneri test etmek için karanlık bir alana geçtim. Şimdi feneri çalıştıralım. Evet. Gayet başarılı. Çok da güzel ışık veriyor. Satın alınabilecek fenerler kadar ışık sağlıyor. Bu feneri tasarlarken ayrıyetten fenerin gövdesini de bu şekilde hani ışık sağlayacağını, parlayacağını düşünmemiştim. Ama bu şekilde de tutarak e, loş bir ortam yaratılabiliyor. E, bu da e, L E D kısmının buraya monte ederken e, sıcak silikonla ben bunu monte ettim. Bundan dolayı e, ışık içeriye de yansıyor. Gövde de beyaz olduğu için e, ayrıyetten gövdenin kendisi de böyle parlıyor. Bu da böyle değişik bir e, proje oldu. Bu projede anlatacaklarımız bu kadar. E, lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.